Cami avlusunda toplananlarda hüzün, gözyaşı ve öfke seli hakimdi. Cenaze boyunca herkes musalla taşına yan yana koyulan anne kızın kaderine lanet ediyor, onların korkunç sonuna inanamıyordu. Ama ne yazık ki her şey gerçekti. Anne ve genç kızı adeta ölüm makinesini andıran bir caninin kurbanı olmuşlardı. Anne kızın yeşil örtüye sarılı tabutları musalla taşında yan yana dururken yakınları ağlıyor, gözyaşlarına boğuluyordu. Dökülen yaşlar, edilen dualar onlara yapılan son görevdi. Omuzlarda taşınan tabutlar anne kızı son mekanlarına doğru adım adım yaklaştırırken hazin son herkesi etkilemiş, ilçeye merak, korku ve endişe hakim olmuştu. Peki bu insanları acıya boğan bu korkunç olay nasıl gerçekleşti? Cinayete kurban giden anne kız niçin ve kim tarafından öldürüldü? Bütün bu soruların cevabını ararken akıllara durgunluk veren gerçekler ile karşılaşacağız. Akıl almaz iddialar, tüyler ürperten cinayet ve perde arkasındaki esrarengiz olaylar zinciri insana olmaz böyle şey dedirtiyordu. Saatler gece yarısını geçerken karanlıktan çıkıp gelen polis araçları ve bir ambulans Bostanlı Bahçelere giden ikinci yol üzerinde bulunan Murat Apartmanı'nın önünde bekliyordu. Her yer karanlık ve sessizliğe gömülmüştü. Gürültüleri duyup camlara çıkan birkaç komşu haricinde hiç kimse yoktu ortada. Bilinen tek şey burada bir cinayet işlendiğiydi.
Cinayet mi yok komiser beyler? Biz de daha yeni fark ettik.
Yerde boylu boyunca genç bir kadın yatıyor ve polis ekipleri inceleme yapıyorlardı. 37 yaşındaki bir kadına ait olan cansız beden kanlar içindeydi ve muhtemelen ölüm kalım mücadelesinden kurtulmak için kaçmış, ancak feci ölüm onu mutfakta yakalamıştı. Hunharca öldürülen bu kişi evin sahibesi 37 yaşındaki Işın Demirci'ydi. Alınan bilgilere göre esrarengiz bir cinayet sonrası kızı ve bir oğluyla birlikte yaşadığı evinde bıçakla delik deşik edilerek öldürülmüştü. İlk anda bilinenler bundan ibaretti. Daha sonra cansız beden kapının önünde bekleyen ambulansa konuldu. Herkes ambulansın hareket etmesini bekliyordu. Ancak Işın Demirci ölüme yalnız gitmemişti. Öldürülen ikinci kişi evin büyük kızı 18 yaşındaki Alev Korucuoğlu'ydu. Annesiyle aynı akıbete uğrayan genç kız katil ya da katiller tarafından feci şekilde öldürülmüş, talihsiz kız birbiri ardına inen bıçak darbeleri sonucu delik deşik olmuştu. Kötü kaderi paylaşan anne ve genç kızın cansız bedenleriyle hareket eden ambulansın ardından tedirgin bir bekleyiş başlamıştı. Katil ya da katiller sırra kadem basarken her yanında boğuşma izlerine rastlanan ev ne yazık ki iki kişiye mezar olmuştu. Anne ve kızını gözünü kırpmadan öldüren cani evden dışarıya çıkmadan önce üzerine kan bulaşan elbiselerini soğukkanlılıkla çıkarmış ve bir başka giysi giydikten sonra kayıplara karışmıştı. Gece böyle noktalanırken ertesi gün bu haber kamuoyunun gündemine bomba gibi düşmüş, gazete sayfaları bu cinayetlerden bahsederken ortaya birçok iddia atılmıştı. Büyük küçük herkes okuduğu veya etraftan duydukları karşısında şok olmuştu.
Gazetede duyduk, inanamadık yani.
Hiç kimse inanmak istemiyordu ama 37 yaşındaki Işın Demirci ve 18 yaşındaki kızı Alev Korucuoğlu cinayete kurban gitmişlerdi. Adli tıpta yapılacak otopsi sonrası cinayet sebebi bilinmese de korkunç cinayetin işleniş şekli her şeyiyle ortaya çıkacaktı. Tüyler ürperten cinayetin ardından katliamdan evde olmadıkları için tesadüfen kurtulanlar 14 yaşındaki Ateş ve 19 yaşındaki abi Alpan Korucuoğlu'ydu. Annesi ve kardeşi cinayete kurban giden Alpan, katilin kim olduğunu bildiğini söylüyordu.
Hasan diye adam işte bizim evde kalıyordu. O olduğu kesin. Yani bence kesin çünkü yani bence değil de yok. O olmasa yani kendisi nerede? Yani.
Alpan, Hasan Pekpelvan isimli birinin katil olduğunu söylüyordu. Peki kimdi bu adam? Işın Demirci, 3 çocuğunun babası olan eski eşi Mahmut Korucuoğlu'ndan yaklaşık bir yıl evvel ayrılmış ve çocuklarıyla birlikte yaşamaya başlamıştı.
İlk kocası da iyi bir insan değildi tabii. Onun için boşandı. Yıllarca ızdırap çekti, dayak kötek, her türlü şey gördü.
Kocasının ardı arkası kesilmeyen dayakları ve hakaretleri sonucu ayrılmak zorunda kalan genç kadın çocuklarıyla birlikte hayata tutunmaya çalışıyordu. Ancak ayrılmasına rağmen eski kocası sık sık yanlarına gelir ve özellikle çocuklarının ihtiyaçlarını elinden geldiğince karşılamaya çalışırdı.
Ne olursa olsun çocuklarını arayan bir adamdı. Ve de geliyordu da şimdi kızım çalıştığı için çocukların eve geliyordu, görüyordu bilmem ne.
Fakat sürpriz bir gelişmeyle Mahmut Korucuoğlu bir gün aniden ortadan kaybolmuş, kendisinden uzun süre haber alınamamıştı.
11 ay aşağı yukarı tam bu mektepler başlayacağı sıra geçen sene. Bunun kitaplarını aldı. Ondan sonra eve uğruyor o bir sefer, ondan sonra ortadan kayboldu.
Herkes Mahmut Korucuoğlu'nun uzaklara gittiğini ve bilerek kendilerine haber vermediğini düşünüyordu.
Bir sene kadar oldu. Bir senedir hiçbir haber yok. Bir gün gitti. Yani zaten ayrı evlerde kalıyorduk boşandıktan sonra. Biz ayrı eve çıkmıştık. Boşandıktan sonra o çekti gitti yani.
Mahmut Korucuoğlu'nun aniden ortadan kaybolmasından sonra onun hem yakın arkadaşı hem akrabası olan Hasan Pekpelvan ortaya çıkmıştı. Mahmut'tan alacağı olan parayı istemek için eve geldiğini söylüyordu. Ancak bu gidip gelmeler gün geçtikçe sıklaşmış, Hasan Pekpelvan'la Işın Hanım arasında bir yakınlık olmuştu. Yıllarca kocasının dayak ve hakaretlerine maruz kalan genç kadın hasret kaldığı sevgiyi bulduğunu düşünerek Hasan Pekpelvan'ın ilgisine karşılık vermişti.
Genç kadını her akşam iş çıkışı karşılayan Hasan ona iltifat ediyor, eşinden ayrıldığını bildiği için evlenme teklif ediyordu. Ancak bu durum evin oğlu Alpan ve diğer yakınları tarafından hoş karşılanmıyordu.
Babam gittikten sonra Hasan sürekli bize eve gidip gelmeye kaldı. Babamın ondan 30-40 milyon lira kadar borç aldı. Onun bizden almak için geldiğini söylemişler. Birkaç kez gitti. Ondan sonra zaten benim haberim olmadan imam nikahı kıymış.
Işın Demirci ve Hasan Pekpelvan imam nikahı kıydıktan sonra aynı evi paylaşmaya başlamışlardı. İlk günlerde iyi giden bu beraberlik zamanla tersine dönmüş, çift sık sık tartışıp kavga etmeye başlamıştı.
Bizim ailemize, bizim kendi ailemize kötü laflar kullanıyor. O zaman annem de diyor, ailemizi sevmiyorsan niye berabersin, git diyor. Böyle deyince adam gözü dönüyor, saldırıyor. Birkaç defa dövmüştü zaten.
Anlatılanlara göre Hasan Pekpelvan Işın Hanım'ın 3 çocuğunu istemiyordu. Hatta genç kadının çocuklarını sevmesi bile ona ters geliyordu.
Çünkü çocuklarına şey geliyordu, yani ters geliyordu. Şimdi çocuklarına çok düşkün, ben çocuklarımdan vazgeçmem. Ya çocuklar ya ben dese ben çocuklarımı sen ne olacak yani?
İlk kocasının hakaret ve dayaklarına yıllarca tahammül eden genç kadın ilk başlarda iyi giden bu beraberliğin yürümeyeceğini anlamış, bir an önce imam nikahlı kocasından ayrılmak istemişti. Ancak korkuyordu ve her seferinde onun tehditleri sonucu bundan vazgeçiyordu.
Benden ayrılırsan seni öldürürüm gibi laflar söylemiş. Seni doğrarım, keserim falan.
Yakınları da onların kavgalarına defalarca tanık olmuş, Işın Hanım'ın yediği dayakların izini birkaç kez görmüşlerdi.
Ablam geldi. Neresiydi o morluk? Çenesi mi? Gözü mü? Gözü. Ha, burası burası. Gözünün altı mosmor.
Kavgaları bitmek tükenmek bilmiyor, aksine daha da şiddetleniyordu. Üstelik bu kavgalardan çocuklar da nasibini almaya başlamıştı.
Arası annemi vurduğu zaman önüne çıktığımızda bize de saldırıyordu. Sadist bir adamdı öyle.
Evde bu kavgalar sürerken Işın Hanım bir gün annesine telefon açmış ve Hasan'dan dert yanmıştı.
Gel dedi, sana anlatacak çok şeyim var dedi. Kızım dedim, gene aranızda bir şeyler mi var dedim. Var dedi. Dedim niye bırakmıyorsun bu adamı? Korkuyorum anne dedi.
Onun bu durumunu bilen herkes Hasan Pekpelvan'dan ayrılmasını istiyordu. Ama Işın Demirci her seferinde korktuğunu söylüyordu. Çünkü onunla ilgili anlatılanları duymuştu.
Benim bildiğime göre işte bir tane babasıyla bir otururken bir adam öldürmüş silahla. Ondan sonra yurt dışına kaçmış. Orada sevgilisi varmış, onu öldürmüş, bıçaklamış.
Hasan Pekpelvan'ı hiç görmeyen insanlar bile ondan korkuyor, işlediği cinayetler nedeniyle onu anarken katil diye bahsediyorlardı.
Katil katil diye ama bahsini duyuyordum hep. Adı katil bunun.
Üstelik Hasan Pekpelvan yakın zamanda birilerini daha bıçaklamıştı.
Ben ne yaptığını da bilmiyorum. Karısına şeyini kız kardeşi, o Belgin'le, karısının adı nedir bilmiyorum. Ona birisi bir yerden geç gelmişler de bıçak saplamış bacağına. Oradan dolayı katil diye biliyorum ben.
İddialara göre Hasan'ın bir de ölüm listesi olduğu söyleniyordu.
Onun zaten bir listesi varmış, kara listesi diye. İlk başta kardeşi, karısı, onlar bulunuyormuş. Onları ben diyor muhakkak öldüreceğim diyor.
Cinayet işlerken kullanacağı silahlardan bahsetmişti.
Bana da söyledi. Ben görmedim ama yani olduğunu söyledi bana. Bir tane 14'lüsü olduğunu, zaten iki tane de Rambo bıçağının olduğunu söylemişti ama ben görmedim yani.
Genç kadın eski günleri tekrar yaşar olmuştu. Dayak, hakaret ve tehditler onu bunaltsa da ayrılmaya korkuyordu. Çünkü imam nikahlı kocasıyla ilgili anlatılanlar onu ürkütüyor, kendisi için değilse bile ayrıldığında çocuklarının başına bir şekilde zarar geleceğini düşünüyordu. O lanetli gecede ise her zamanki gibi sudan sebeplerle tartışmışlar ve nihayetinde genç kadının korktuğu başına gelmişti. Kabus dolu bir geceye hazırlık yapılıyordu sanki. Anne Işın Hanım ve küçük kızı Ateş çalıştıkları yerde sabahtan akşama kadar birlikte olmuşlar. Hava kararmaya başladığında ise Ateş çalıştığı yerde kalmış, Işın Hanım ise evine dönmüştü. Evde kapıyı açan kızı Alev onu karşılamış ve anne kız bir süre sohbet etmişlerdi. Daha sonra çalan zilden gelenin Hasan Pekpelvan olduğunu tahmin etmişler ve o andan itibaren sanki içlerine doğmuşçasına bir huzursuzluk yaşamaya başlamışlardı. Hasan'ın içeri girmesinden sonra da tartışmaya başlamış, yine sudan sebepler onların tartışmasına yol açmıştı. Bu arada onların tartışmalarına kulak misafiri olan Alev onları yalnız bırakmıştı. Diğer odaya geçerek bir süre müzik dinlemişti. Daha sonra kardeşi Ateş'i merak eden Alev ona telefon açmıştı.
Saat 8'de ablam bana telefon açmıştı. O zaman o dolaşmaya çıkmış, dolaşmaktan gelmiş. Ondan sonra işte yani ne yaptın falan filan konuştuk. Yani iyiymiş falan, kapattık. O zaman içeriden gürültüler geliyordu da daha saat 8'di. Ya yok yok işte bir şey tartışıyorlar falan dedim.
Küçük kız telefonda annesinin ve Hasan'ın tartışmalarına tanıklık etmişti.
Yani Hasan oradan bağırıyordu. Ne diyorsun sen diyordu. Annem de çekil diyordu. Öyle sesler duydum yani, bağırıyordu. Hasan o gayet sinirli bir şekilde.
Küçük kız annesi ve imam nikahlı kocasının tartışmalarını duyduğunda merak etmiş ancak ablasının söylediklerinden sonra içi rahatlamış ve telefonu kapatmıştı. Ancak evdeki tartışmanın ardı arkası kesilmiyordu. Evin kızı Alev onlardan ayrı bir odada otururken birkaç saat sonra kardeşi Ateş'i ikinci kez telefonla aramıştı.
Saat 11 civarlarında ablam yine beni aradı.
Yani gayet mutlu, gayet huzurlu konuşuyordu. Ondan sonra içeriden bayağı bağırışmalar falan geliyordu. Ben Alev dedim, bir şey varsa geleyim mi dedim. Hayır, bir şey yok dedi. Bir daha sordum, geleyim mi dedim. Hayır, bir şey yok dedim. Ondan sonra konuştuk falan filan. Son kez bir daha sordum. Alev dedim, kötü bir şey varsa çıkıp geleyim mi dedim. Araba aşağıda, geliriz dedim. Hayır hayır, o kadar kötü bir şey yok, yine tartışıyorlar dedi.
Bu telefon görüşmesinden sonra evdeki tartışma iyice alevlenmişti. Sebebi bilinmeyen bu tartışmada Hasan Pekpelvan her zamanki gibi Işın Demirci'yi tehdit ederek bağırıp çağırıyordu. Ancak bu seferki çığırından çıkmış, hakaretlerin yerini tokat ve yumruk darbeleri almıştı. Hasan Pekpelvan genç kadına vuruyor, onun elinden kaçmasına fırsat vermeden bırakmadan dövüyordu. Bütün gece olanlara an be an tanıklık eden Alev ise bu durum karşısında annesine yardım etmek istemiş ancak o da dayaklardan nasibini almıştı. Kavga yatıştıktan sonra Hasan hışımla odadan dışarıya çıkmıştı. Anne kız iyice korkmaya başlamıştı. Çünkü en ufak tartışmada bile gözü dönen bu adamın kendilerine zarar vereceğini biliyorlardı. Elinde bir bıçakla geri dönen Hasan Pekpelvan onların üzerine doğru yürüdüğünde amacının belki korkutmak olduğunu düşünmüşlerdi. Ancak ilk bıçak darbesinin önüne annesini korumak için Alev atladı ve yaralandı. Karnından giren bıçak bir anda her yeri kan içinde bırakmış, evde ölümüne bir mücadele başlamıştı. Odanın içerisinde anne ve yaralı kızı ölümden kaçış yollarını ararken gözü dönmüş adam elindeki bıçağı ardı ardına anne ve kıza saplamaya başlamıştı. Can havliyle atılan çığlıklar ve yardım isteyen feryatlara hiç aldırmayan adam yaklaşık 50 bıçak darbesi vurduğu anne kızın öldüğüne iyice emin olduktan sonra darbelerine son vermişti. Tüyleri ürperten vahşet gece saat 11'den sonra gerçekleşmiş ve aradan geçen bir saat içerisinde ortaya çıkmıştı.
Gazeteden çıktım. Saat 12'de çıktım. 35 geçede eve geldim.
Alpan evde yaşananlardan habersiz iş çıkışı evin kapısına kadar gelmişti. Uzun uzun çaldığı zile bir cevap alamayınca aklına kötü bir şey getirmeden cebindeki anahtarı çıkararak kapıyı açmış ve gördükleri karşısında dehşete düşmüştü.
Eve girdiğimde şok oldum. Bir kere zaten gözümün önünde duruyorlardı. Kapıyı açar açmaz onlarla karşıladım. Yerler kıpkırmızı kan içerisinde.
Genç adam içeriye girer girmez annesi ve kardeşinin cansız bedenleriyle karşılaşmış ve paniğe kapılmıştı. Üzerindeki şaşkınlığı bir an olsun atan Alpan hemen evin diğer odalarını dolaşmaya başlamıştı. Anne ve kardeşinin öldürüldüğünü biliyordu ama küçük kardeşi Ateş'in de öldürülmüş olabileceğini düşünüyordu.
İkisi yerde yatıyor. Zaten o an ilk aklıma gelen üçüncü kişi oldu. Yani kardeşim nerede diyerekten o içeri daldı, dolaştı. Işıklar açıktı, evdeki ışıklar. Onları bulamadım, onu bulamadım. Ben bocaladım falan, ondan sonra Enişteme telefon ettiğimde onun telefonu aklıma geldi.
Alpan Korucuoğlu, dehşetin yaşandığı evde anne ve kız kardeşinin cansız bedenleriyle bir müddet baş başa kalmış, daha sonra yardım istemek için yakınlarını aramıştı. Olay yerine gelen polis ekipleri de bu vahşet ve ardındaki sır perdesini aralamak için çalışmalara başlamıştı. Olaydan sonra herkesin aklına niçin sorusu takılıyordu. Ana kız niçin öldürülmüştü?
Öldürmeye kadar gittikten sonra her şey olabilir. Aklıma geldi dedim, acaba dedim bu kızı bir de ihfa edip de mi öldürdü? O da mümkün.
Gözü yaşlı kadın bunları söylüyordu. Çünkü Hasan Pekpelvan öldürdüğü genç kızı daha önce taciz etmişti.
Akşamları derken Alanya'da kalırken bir kere koltukta biz salonda uyurduk ablamla. Sabahları geçerdi erken saatlerde otururdu sandalyeye. Ablamın karşısında oturur böyle izlerdi.
Küçük kız tanık olduğu bu olayı annesine anlatmıştı.
Biz annemize söyledik. Eğer öyle bir şeye kalkıştığı zaman zaten bana söyleyin demişti. Orasını siz düşünmeyin diyorduk. Başka hiçbir şey söylemedik.
O korkunç gün acaba böyle bir olay mı yaşanmıştı? Yoksa talihsiz kadın korktuğu bu adamdan ayrılmak mı istemişti? İşte bütün bunlar sır olarak kalmış, sebep her ne olursa olsun bu korkunç olay cana ve dağılan bir yuvaya neden olmuştu. İşte anne kızın göz yaşartan hikayesi böylesine korkunç bir sonla noktalanmıştı. Onları son yolculuğuna uğurlayan onlarca insan cenaze töreni boyunca dua ederken bütün gözler Işın Demirci'nin eski kocası ve 3 çocuğunun babası Mahmut Korucuoğlu'nu aramıştı. Akıllara takılan bu sorunun cevabını ararken korkunç bir iddia bomba gibi patlamıştı.
Mahmut da öldü galiba ya. Ölmezse çıkar gelir buraya gider, bir gören olur bir şey olur. Kimse görmüyor.
Herhalde onu da öldürdü diyorlar. Mahmut'u yani. Mahmut abi de geliyordu buraya ona. Çıkıyordu Mahmut abi de.
Kızı ve torunu ardından gözyaşı döken yaşlı kadının söyledikleri ise insanın tüylerini ürpertiyordu.
Ama bu benim kızıma göz koymuş. Benim tahminime göre bu ayrıldı. Mahmut'la da görüşüyor. Haberi var ayrıldıklarını. Bu Mahmut da ortadan kaldırdı. Bu kadar kıyamete ne olursa olsun üç çocuğunun anası, evladı gitmiş. Meydana çıkardı. Ne oldu diye cenazeye gelirdi, morga gelirdi, bir yere gelirdi. Gelmediğine göre onu da öldürdü.
Korkunç iddialar birbiri ardına sıralanırken katil zanlısı olarak aranan Hasan Pekpelvan'ın oturduğu yerdeki komşuları onun hakkında şunları söylüyordu.
İsmi Mustafa diye biliyoruz. Herkes öyle tanıyor burada. Herkes tanır, bak bunlar daha iyi tanır.
Mustafa diye tanıyorduk yani kendisini. Öyle sakin iyi bir insandı ya. Herkese yardım etmeyi seven bir insandı yani.
Mustafa abi diye biliyorduk. Öğretmen. Emekli öğretmen.
Firari Hasan Pekpelvan oturduğu semtte kendisini emekli öğretmen olarak tanıtırken ismini de farklı olarak bildirmişti herkese. Çünkü seneler önce Manisa'da işlenen bir cinayetin zanlısı olarak aranıyordu. Şimdi de kendisini İstanbul polisi arıyor fakat bulamıyordu. Hiç beklenmedik bir gelişmeyle Hasan Pekpelvan Manisa Cumhuriyet Savcılığına giderek teslim olmuş ve işlediği korkunç cinayeti itiraf etmişti. Kameralara konuşmak ve görüntülenmek istemiyor, onu çekmek isteyenlere de tehditler savuruyordu. Elini havaya kaldırdığında ise korkunç geceden kalan bir yara göze çarpıyordu. Korkunç olayın faili daha önceden cinayet suçundan arandığı Manisa Cumhuriyet Savcılığına teslim olmuş, aynı zamanda anne kızı öldürdüğünü de itiraf etmişti. Ancak cinayet sebebi ve o korkunç gece sır olarak kalmıştı. Üstelik Mahmut Korucuoğlu'nu öldürdüğü iddiaları araştırılmadan Hasan Pekpelvan cezaevine gönderilmişti. Hasan Pekpelvan adalete teslim olmuş, demir parmaklıklar ardına gönderilmişti. Ancak geride cevaplanmamış kocaman bir soru işareti kaldı. Mahmut Korucuoğlu, eski eş, çocuklarının babası ve aniden sırra kadem basan o adam. Hasan'ın ölüm listesinde o da mı vardı? Yoksa Hasan işlediği bu vahşeti itiraf ederek diğer suçlarını bastırmış mıydı? Bugün Işın Demirci ve kızı Alev yan yana uyuyor. Ancak Mahmut Korucuoğlu'ndan bir daha hiç haber alınamadı. Belki de Hasan Pekpelvan sadece iki kadının katili değil, aynı zamanda mezarı bile olmayan bir babanın da celladıydı. Sırlar bazen suçlularla birlikte hapsedilir ve ne yazık ki bazı dosyaların kapağı içindeki karanlık tamamen aydınlatılamadan kapanır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.